Herkes hayatım roman olur der ve doğrudur da. Ama engellilerin yaşamı galiba birkaç kez roman olur. Etrafımız yazılmayan, resimlere, tiyatrolara, sinemalara aktarılmayan el değmemiş öykülerle dolu. Burhan Poyraz ve Süleyman Tepe gibi. Burhan kaza kurbanı, Süleyman ise kalıtımsal hastalık sonucu engelli kalmış.
Onlarla yolumuz rapor almak için geldikleri Ordu Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kesişiyor. Burhan Poyraz'ın kolları yok, Süleyman Tepe'nin de bacağı. Burhan Poyraz bir kaza kurbanı. 2005 yılında yüksek gerilim hattında elektrik çarpmış ve kollarını kaybetmiş. Bacakları ise eski işlevini kaybetmiş. Evli ve iki çocuğu var. Tek isteği kollarına yeniden kavuşmak.
Ben 2005'te beni yüksek gerilim hattı çarptı. Ondan dolayı iki elim bir ayağım kesildi. Böyle hayatı sürdürüyoruz işte. Engellilik oranımız %99. Yararlanıyoruz hocam. Yani ben teşekkür ediyorum o konuda büyüklerimize ama benim önemli olan kollarım takılması. Çünkü devletin hani taktığı kol biraz normal kol olduğu için ben daha iyisini istiyorum ama o yüzden de maddiyle olmadığı için biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani o konuda aşağı yukarı 60-70 milyar civarında. Yurt içinde takılıyor. İstanbul, Ankara, Antalya oralarda takılıyor. Yani.
Peki TOKİ'nin bir toplu konut hikayesi vardı geçen yıllarda. Ya, haberiniz var mıydı?
He var hocam, var.
Nasıl haberiniz var? Ne yaptınız siz? Bir şey, müracaat falan yaptınız mı? Sakatlar Derneği'ne falan.
Süleyman Tepe ise kalıtımsal bir hastalığın mağduru. Bir bacağı kesilmiş, diğeri de sorunlu.
Babamda burger hastalığı vardı. Sülale koyuyla. O yüzden ben burger oldum. Damar tıkanıklığı dediler, parmağı aldılar, sonra bacak. Bana kimse sahip çıkmadı abi. Yani yetkililerden, büyüklerden yardım istiyorum Tayyip Baba'dan. %65.
Bak,
Sakat maaş alıyorum yani. Aldığım maaşta 900 milyon. 710 milyon aldım geçen maaşı.
az mı?
Az buluyorum abi. Yetmiyor. Sigara içiyorum, sigara açtığıma dahi yetmiyor. Benim hastalık burger hastalığı. Yani sigarayı seven bir hastalık. Talebim bacağımı istiyorum. Yani bir görev almak istiyorum. Özürlere devlet memurluk hakkı tanıdı ya. Bana ne görevi verse onu yaparım yani. Cumhurbaşkanı bile yaparım bugün. Bu dünyada senden bayrı başka kimim var? Sana gelen bana gelsin kader belalım. Bir Allah'ım bir de sensin beni yaşatan.
Bu kar boran gelir geçer, acılar tükenir biter. Sus gözün yaşını ağlama, sana gelen bana gelsin, kader belalım.